Türkiye'nin bir numarasında Number One TV'de TV On Air Esin Alp'le birlikte devam etmekte. Şimdi dedik ki albüm çıktı işte 11 parça, 9 şarkı size ait, söz müzik 8 parça. Albüm şimdi ama geçmişine bakıldığında Esin Alp'in bir müzik öğretmenliği de var.
Evet.
Ve yıllarca da bu işin eğitimini aldınız. Müzik öğretmenliğini bırakmada hani ikisi birden yürür müydü yoksa şimdi bu kadar zaman bekledim ve buna kanalize olup bundaki hedeflerimi tutturduktan sonra mı tekrar müzik öğretmenliğini?
Yani. Evet, evet, kesinlikle. Şimdi doğru söylüyorsun. Tabii ki bu işe kanalize olmam gerekiyor. Bir de şöyle bir durum var. Aslında konservatuvarı okurken ilk başta müzisyen, sonra şarkıcı olmak için girdim ben aslında. Ama öğretmenlik kendiliğinden gelişen bir şeydi. Bana çok şey de kattı aslında. Negatif bir şey yok. Ama ben bir şarkıcıyım ve müzik yapıyorum. Sadece bu işle burada olmak istedim. Yani ikiye bölünmek istemedim.
Gerçi Türkiye'de bakıldığı zaman müzik öğretmenliği için demeyeceğim ama hani şarkıcı olmak Türkiye'de gerçekten zor. Bu kadar yıl emek verilmesine rağmen 6 yıl gibi bir müddet bir albümün çıkartılması için beklenebiliyor.
Ama buna rağmen herkes şarkıcı olmak istiyor biliyorsun.
Evet, buna rağmen herkes şarkıcı olmak istiyor ve herkes de şarkıcı oluyor. O da ayrı bir konu tabii.
Oluyor. Nasıl oluyor?
Nasıl oluyor onu bizler de bilemeyeceğiz.
Bilmiyorum. <laughs>
Bunun tamamıyla hep söylüyoruz gerçi. İşte bizim Türkiye'deki yapımcılarımızla alakalı diye söylüyoruz.
Çok çok alakalı.
Yapımcı, prodüktör kelimelerini bile insanlar daha ayırt edemezken bu tip problemlerin yaşanması ve sizlerin bu tip sıkıntılar çekmesi bana çok normal geliyor.
Kesinlikle. Yani
Kesinlikle bu mantıkların değişmesi gerekiyor. Yanılıyor muyum?
çok çok haklısın. İnanılmaz. Bunda tabii ki şu an piyasanın bu hale gelmesinde tabii ki sadece şarkıcıların hatası değil bu. Yapımcıların da hatası. Çok doğru seçmek gerekiyor solisti. Seçici olmak gerekiyor daha doğrusu. Yani işte güzel, işte kıvırıyor diye bir bayana kaset yapılmaması gerekiyor. O zaman işte böyle kuru gürültü oluyor etrafta. Yani insanlar artık tepkililer bu duruma ve albüm satışları da çok azaldı o yüzden bence.
Ama öbür tarafa bakıldığında da işte bu tarzdaki insanlar albüm satışlarım, herkesin albüm satışları çok iyi gidiyor.
Herkesin çok iyi.
Sonra bakıyorsun, soruyorsun, 100 bini geçersen tamamdır bu iş falana geliyor.
100 bin şu anda çok iyi bir rakam.
Türkiye'nin nüfusunu ve yapılan her yıl yapılan albümler düşünülürse, çıkan şarkıcılar düşünülürse 100 bin çok komik bir rakam. O zaman nasıl bütün şarkıcılar çıkıp da satıyoruz yani gayet iyi gidiyor falan gibi konuşmalar yapıyorlar.
Ya o tamamen hikaye.
Ben anlamış değilim ve bunların her şeyi ortada sonuçta.
Tabii canım bu sektörde herkes herkesi biliyor yani kim ne sattığını.
Tutuluyor mu tutulmuyor mu? Herkes herkesi biliyor. İşte insanlar da böyle halkı kandırmaya çalışıyor demek ki.
Evet.
Olan bizlere oluyor. O yüzden çok seçici olmak gerekiyor. Müzik Müzik dinleyicisi olmak da bir kalite gerektiriyor diye inanıyorum.
Çok tabii ki.
O yüzden çok seçici davranın, güzel şeyleri almayı tercih edin ve özellikle de orijinal albümleri alın, korsanları almayın diye de altını çizerek tekrar tekrar söylemek istiyoruz. Peki manga gelsin, sonra sohbetimize devam edelim.